Anlam kaymasına uğrayan kelimeler diye bir kitap mı yazsam acaba? Şimdi
Ya
<laughs> Şimdi hocam, acımak,
acımak dediniz.
acımak yani çok yanlış bir şey.
şefkatle acımak mesela birbirine çok karışır.
Merhamet. Bak.
Merhamet.
Çok kıymetli.
Şimdi merhameti acımak zannediyoruz.
Ama merhametle şefkat de karışıyor. Yani hiyerarşi var çünkü merhamette.
Ama merhamet iyi bir şey değil mi hocam?
Ama merhamet şu. Bakın merhamet, işte etimoloji hayat kurtarır dediğim şey bu.
Nasıl kullandığımıza bağlı.
Evet.
Merhamet kelimesi rahim kökünden geliyor Arapça. Rahim aynı zamanda kadınlardaki bir organın ismi. Biz rahimi direkt koruyucu diye çeviririz. Ama rahim içindeki bebeği o kadar da korumaz. Mesela kılıç sokunca bebek de ölüyor, anne de ölüyor. Yani o kadar koruyucu değil. Rahimin rahim adı almasının sebebi bebek gibi çok nazik ve nazenin gelişen bir şeye hakkını verebildiği içindir. Hakkını vermek demektir merhamet.
Merhamet.
Merhamet acımak değildir.
Evet.
Tabii.
Hakkı olana hakkını teslim etmek ve haksızlığa karşı durmak da bir merhamettir. Yani o yüzden zulme karşı merhamettir, güç değildir. Zulme karşı olan şey merhamettir. Şimdi biz merhametin anlamını acımak yaparsak bütün olay bağlamından çıkar. Çünkü merhamet edemediğimiz için acınılası durumlar oluyor zaten. Ya o acınılacak durumlar merhamet çalışmadığı için.
Kelimenin nasıl kullanıldığı ile ilişkili.
Yağmura niye rahmet diyoruz mesela? Yağmur niye rahmet? Ağaca da kuşa da her şeye hakkını veriyor.
Veriyor.
Hırt diye hepsine bak. O yüzden rahmet deniyor. Ama biz insan olarak birinden alıp öbürüne veriyoruz.
Onun ihtiyacı bu kadar diye bakmıyor.
Problem o.
Tabii ben diyorum acıda hiyerarşi olmaz ve o an için acı çeken kişi diğerinden daha aşağıda da değildir,
Bence acıda kibir de var acımakta. Evet.
Aynen öyle.
üstün de değildir.
Acımakta kibir var yani.
Veren kişi de öyle. Veren kişi de yani alan kişiden daha üstün de değildir, daha aşağıda da değildir.
Üzülebilirsin duruma, merhamet sunabilirsin. Ama acımakta ben üstünümü var ve maalesef son yüzyılda bu acınmanın üzerine ben oh iyiyimin üzerine bir karakter yani yetiştirildi insanlarda. Ben kendi hayatımda da görüyorum. Ay yazık ya, niye yazık diyorsun? Onun sen neye çalıştığını, ne yapmıyor ya da yazık dediğine sen bir hizmet verebiliyor musun? Yani yazık, acımak. Bunlar bence kişilik eksikliği.
Tabii o çok grandiyoz bir şey.
Bu arada
Ben kimim ki birine merhamet edeyim gibi denilebilir.
Evet yani.
yine kadim literatürden ufak bir alıntı yapalım. Bir diyelim fukaraya, bir ihtiyaç sahibine yardım etmek nasip olduğu zaman ona teşekkür etmen gerekir.
Evet, bu kadar.
Sana o fırsatı tanıdığın.
Çünkü sana o fırsat tanıdığı için.
Evet.
Ya o senden üstündür aslında.
Evet, bravo.
Çünkü yardım etmek de çok iyileştirici değil mi?
Çok.
Kesinlikle.
Almak kadar vermek de çok iyileştirici bir süreç.
Çok. Almak da çok önemli ama o da karıştırılıyor.
Almak da, alabilmeyi de bilmek gerekiyor.
Evet.
İşte aslında bu ihtiyaçların, arzuların dengesi, bunların öğrenilmesi çok önemli.
Almak da lazım.
İhtiyaçları hiç karşılanmamış ya da arzuları için gerçekten çok çaba sarf edip alamamış kişiler bir süre sonra gerçekten kendilerini almaya layık görmüyorlar ve alamıyorlar yani. Hep vermekle ilgili.
İşte o yüzden de saçını süpürge eden annelerin çocuğunu annelerine acıyarak Annelerine üzülerek ve annelerinin o tamamı, halbuki anneler saçına röfle yaptırsın, yine annedir onlar.
<laughs> Saçımızı süpürge etmek zorunda değil.
Etmek zorunda değildir anneler. Anne anneliğinden vazgeçmek zorunda değil.
Ama öyle gibi algılanıyor, evet.
Tam tersi, varlığını çocuğuyla adapte ettiği noktada annedir aslında. Onunla bütün olabildiği, onun daha gelişmiş bir versiyonu olduğunu çocuğuna hissettirdiği anda annedir.
Girdiği anda annedir. Peki sen İyi Ki Kadınım diye bir kitap yazdın değil mi Açelya?
Evet, evet.
Burada ilk defa, belki daha önce hiç duyurdun mu bir yerde?
İlk defa hiç duyurmadım, hiç duyurmadım.
Burada duyuralım. İyi Ki Kadınım. Onda var mı bu süreçler, annelik süreçleri, kadın olma, neden bahsediyorsun?
Ya var, var. Aslında süreç şöyle oluştu. Çok enteresan bir proje bu bana geldiğinde. Yayın evim getirdi. Çünkü yayın evimdeki editörüm 10 yaşından beri ekmek teknesinden mahallenin muhtarlarına kadar beni takip eden ve burada benimle ilgili bir şey yapmak istediğini sevgili Samet söyleyince nasıl yani dedim. Yani siz de hep iyi ki kadınımın neşesini hissettik biz. Yani neşelisiniz bu konuda kadın ve bu kadın olarak hizmet etmekten.
Kadın olmaktan mutlu.
Güzel tarif etmiş ama.
Evet.
Sende gerçekten bu var yani.
Yani o neşeyi ben dedi bir şekilde
O neşe hissediliyor gerçekten.
Ne o?
sizin duygularınızla yazmak istiyorum Açelya Hanım dedi. Yani aslında burada da sevgiden doğan bir kitap oldu. Ve ben kadının veya erkeğin asla bir taraf üzerinde işte iyi ki kadınım o falan buralarda değilim ben.
Ya da iyi ki erkek değilim gibi değil yani.
Hayır, ben yaratılışıma şükür ve saygımı nasıl tamamlarım kaygımı, nasıl tamamlanamayacağım noktada da nasıl manevralar yaptığımı, oralardan nasıl geçtiğimi anlatabilme özgürlüğüne sahip olduğum bir kitap oldu bu.
<laughs>
Hiç kimse üzerinden, hiçbir konu üzerinden değil. Yani ne saf düşüncelerim ne varsa onu anlattığım bir kitap oldu. Sanırım 2 ay içinde de çıkacak.
Ay, hayırlı uğurlu olsun.
Ufak ama ben Sinan Hocam'dan ve sizden de sevgili Zümracığım iyi ki kadınıma bir iki üç paragraf ya da bir
Umarım yolu açık olur. Ay,
Ayıpsın.
sayfa çok isterim.
onur duyarım tabii ki, tabii ki.
Çok mutlu olurum.
Keşke.
Her şey hazırlandı çünkü. Dolayısıyla işte ben de varım, gidiyorum. Çok da önemli değilim ama gerçekten faydaya sağlayabilecek her şeyde varım bu hayatta. Yani özellikle insan belli bir yaştan sonra bence varlığını maddeyle değil de birini tamamlamakla, birine yardım etmekle geçirirse çok daha mutlu oluyor gibi geliyor.
Kesinlikle öyle. Tek tek şansımız o.
Tabii ki. Tek
Hormonlar da bence bu yüzden çekiliyor hocam, biyolojik olarak diyorum. Ne dersiniz?
<laughs> Ne?
Zaten işte benim üçüncü fabrika ayarı.
Değil mi?
Diğerlerine göre ayarlıyız. Diğerleri olmazsa yaşamamızın bir anlamı kalmıyor.
Değil mi?
Biz de diğerlerine bir bakalım ne demişler. Twitter'da diğerleri ne diyor?
Evet.
Diğer, evet.
Hangisiyle ilgili daha aç gözlüsünüz de en yüksek başarı çıkmış %39. Sonra yemek, sonra para.
Evet.
Yani kibar davranmışlar bence.
Ya yok, bizim izleyicimiz gerçekten de yani ben hep bütün anketlerde öyle.
<laughs> Bir de A parada değil miyiz biz? <laughs>
<laughs> Benim programımın, <laughs> benim varlığım.
Burayı seyredince iyi geliyor demek ki. <laughs>
<laughs> Diyor ki açgözlülüğünüzü nasıl düzenlersiniz? Şükrederek %58 ideal bir şey. Evet, 817 oy var yani fena değil hani bu
Çok iyi.
Güzel.
saate ve bu şeye göre.
Gayet iyi.
Ve %23 erteleyerek, kendime kızarak en azı. Günümüzdeki doyumsuzluğun kaynağını sahte ihtiyaçlar olarak %47 çok yüksek bir oran, yani 4 seçenekten. Diğeri sosyal medya, yetiştirilme biçimi, yüksek başarı standartları %3 denilmiş. Yakın çevrenizde <laughs> açgözlü insan var mı? %85 evet demiş. Yani herkes için bir diğeri herhalde %80, 100 kişiden 85 kişisi tanıdığı kişilerin buna yanıt verenler açgözlü olduğunu düşünmüş. Evet, yani enteresan, açgözlülük yaygın ve salgın.
Çok iyi.
Açgözlülüğün mesele olması değil galiba. Açgözlülükle nasıl kalabildiğimiz, nasıl onunla yaşamımızı idare edebildiğimiz.
İşte kişiye ait bir şey ama aç gözlü olan kişi ya.
Evet, tabii.
Yani aç. Bir de aç gözlerini olsa.
Bu arada
Hani aç göz.
<laughs> Aç gözlerini.
eskiler derdi ki bir kötülüğü görebilmen için o kötülüğün birazının sende olması lazım. Yani karşıda
Bir doz
Bir yan.
açgözlülük görüyorsak bizde de vardır o.
aşı gibi.
Yoksa başka türlü zaten tanıyamazdık onu.
Değil mi? Başkasında.
Yani tabii tanıyamazsın. İyiliği görmek için iyilik sende olacak, kötülüğü görmek için ki o kötülük de sende olacak. Yani birine açgözlü diyebiliyorsak, birine kötü diyebiliyorsak o kötülük bizde de